Merhaba arkadaşlar. Size bugün akıllı yoklama programından bahsedeceğim. Nedir bu akıllı yoklama programı? Kısaca anlatayım. Arkadaşım, telefonundan ücretsiz Skynet Office uygulamasını açıyorsun. Bu program sesi yazıya dönüştürüp Excel'e aktarıyor. Yani sen telefondan 25, 252, 355 diye okul numaralarını söyleyip Enter'a bastığında Excel'e otomatik olarak aktarıyor. Excel'den de kaydet tuşuna bastığında sınıf yoklaması kaydedilmiş oluyor. Burada sınıf seçme gibi bir derdin olmuyor. Excel otomatik olarak seçiyor. Sınıfları da, kaydedilen sınıfları da e-okula giriş yaptıktan sonra tek butonla e-okula aktar diyorsun. Kaç tane sınıf kaydettiysen hepsini aktarıyor. Geçmiş gün için tarihleri seçip kaydet yapabiliyorsun. İsterseniz bir örnekle gösterelim. Şimdi önce telefonumuzdan Skynet Office uygulamasını açayım. Aynı zamanda yine bilgisayarımızdan da yine eklentiler kısmında Skynet to Office uygulamasını açıyorum. Eşleştikten sonra evet, şu anda sarı diye yanıyor. Şimdi yeşil oldu. Aynen. Şu anda bağlantısını kurdu. Hemen bir yoklama yapalım. Arkadaşlar şöyle bir şey. Burası telefon yoklamaların yapıldığı yer, burası, bu bölüm. Geç olduğu zaman buraya yazılıyor. Yarım gün sabah, yarım gün burası. Öğleden sonra yarım gün burası. Her kaydet tuşu yapıldığında direkt sabah yarım gün bu şekilde buraya geliyor. Şimdi bir örnek gösterelim. Hemen 505, 546, 735 dedikten sonra hemen OK yapıyoruz. Bu arada yazı da yazıldı. Önemli mi? Değil. Yazının hiçbir önemi yok arkadaşlar. Yazıları almıyor. Sadece sayıları alıyor. O yüzden o konuda da rahatız. Yani deyip ve falan gibi kelimeler kullanarak normal rahat bir şekilde yoklamamızı alabiliriz. Evet. Şimdi aynı numara öğleden sonra da geçerliymiş. Kaydet diyorum. Kaydediyor. 9C olarak kaydetti. Şimdi bir de 9D'nin yoklamasını yapalım. 548, 562, 594, 616. Evet, kaydet diyorum. İstersen buradan sabah yarım günü buraya, buradan aşağıya alabilirsin. Ok tuşuna bastığında direkt olarak öğle yarım günle aynı şekilde olabilir. Ya da devam ettirirsin. Farklı bir yoklama varsa devam ettirirsin. Ben devam ettireceğim. Bu sefer diyeceğim ki 548, 562, 594, 616, 754, 824, 846. Kaydete basıyorum. Evet. Kaydete basalım. Bir tane de ATP alalım. Geç yazmak istiyorsanız buraya yazabilirsiniz. Bir tane de geç yazalım isterseniz. Şuraya yazalım. Önce seçtik yazacağımız yeri. 20, 40. Evet, yolladı. Şimdi buraya hemen yazalım bir tane. 93. Sabahtan yarım günü tekrardan buradan 93 diye kaydetsin. ATP'den 11B'yi buraya almış olsun. Aldı arkadaşlar. Artık kayıtları yapıldı. Buradan direkt olarak e-okula giriş yapıp onayla yapabiliyoruz. E-okula giriş yapıp onayla yaptığımızda bunların hepsini kaydetmiş oluyor sınıfları. Tarih seçebiliyoruz burada demiştik. Tarih 9 Nisan olarak yazdık ama istersek 8 Nisan diye kaydedebilirdik. Biz hepsini 9 Nisan olarak kaydettik. E-okula giriş olarak bastığımızda normal giriş yapalım. Şimdi MEBBİS'ten giriş yapacak. MEBBİS girişini onaylayalım. Evet, MEBBİS giriş yapıyor. Ne güzel geldi. MEBBİS giriş yaptı. Bakalım MEBBİS girişte nereye gelmiş? MEBBİS girişte okul yoklama programının olduğu bölgeye gelmiş. Şimdi bundan sonra artık yapacağımız işlem direkt olarak onayla tuşuna basmak. Onayla tuşuna bastıktan sonra da kendisi e-okula giriş yapacak. İsterseniz buradan görebiliriz. E-okula giriş yapacağını gösterelim. 9 Nisan seçildi. 9C'ye bakalım. İlk olarak 9C yapmıştık. Evet, seçti. Diyor ki aktif iş günü 5 iş günü için yazılmıştır diyor. Evet. Şimdi bundan sonra 9D'yi seçecek. 9D'den de yine tabii şu anda kaydetmiyor. O yüzden kaydedilemezsiniz diyor. Deneme yaptığımız için şu anda kaydedeceğimiz bir durum yok. Evet. Bu ekran sadece aktif iş günü 5 iş günü içinde devamsızlıklarda geçerlidir diyor.
11B'ye yazıyoruz. 11B'ye bakıyoruz. 11B içinde yine aynı şekilde yazıyor ve kaydediyor. Evet. 11B'de iki tane geç yazmıştık. Bir tane de yarım gün yarım günden tam gün diye yazmıştık. Bu şekilde bir uygulama arkadaşlar. Excel'de de işlem tamamlandı diyor. En son yapılan yoklama gösteriliyor. 11B'nin ki en son yapılan yoklama gösteriliyor burada. Şimdi diyelim ki burası ne işe yarıyor? Burada göstereyim. Buradan da ayrıca yoklama yapabilirsin. Burada şöyle bir durum var. Diyelim ki biz buradaki yoklamayı kaydet dediğimiz zaman tekrardan 11B'ye almış oluyoruz. En son kaydedilen son kaydı düzenle diye tuşumuz var burada arkadaşlar. Son kaydı düzenle demek en son yaptığımız kaydı düzenle demek. Son kaydı düzenlediği zaman eskisini siliyor buradan. Burada bütün kayıtlı olanlar burada görülüyor. Eski kaydı siliyor ve düzenleyeceğin sayılar burada. Mesela çift tuşla bastığı zaman siliyor arkadaşlar. Bu şekilde diyelim ki 20'yi yazmadım. Kaydet diyelim tekrardan. Son kaydı düzenlediği tekrardan gösterdiğimizde artık 20 görünmeyecek. Evet, 20 yerine 0 görünüyor. Bu şekilde yapılıyor. Bunu sildiğimizde kendimiz de şu anda kayıtlı olan bir şey yok arkadaşlar burada. Kendimiz olarak da mesela diyelim ki elimizde yazabiliriz 20 diye. Sonra yazdığımız 20 geç olarak, burası geç, mavi hücreler üzerinde yazıyoruz önce. Burası geç 20. Sabah yarım gün. Yarım gün burada kopyalama işlemini şu ok tuşuyla yapıyoruz. Sabah günde 20, bugün 20, öğleden sonra da 20 deyip kaydet yapabilirsin. Yani buradan da kayıt tuşunu yapabilirsin. Herhangi bir sayının diyelim ki hangi sınıfta olduğunu, herhangi bir öğrencinin hangi sınıfta olduğunu buraya yazarak bulabilirsin. Mesela 93 diyelim. Neredeymiş? 11B'deymiş. Çift tuşla siliyor arkadaşlar. Mesela pardon, şuraya yazacaktık. 754 9D'deymiş. Mesela bir de 505'i yazayım. Ya buraya da yazabilirsin. Herhangi bir hücreye yazabilirsin. 505'i buraya yazayım. 9C'deymiş. Bu şekilde bir uygulama arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bu uygulamamız tabii ki yine okul yönetim programının içinde olan bir uygulama. Veli dilekçesi, sınıf listesi, devamsızlık toplamı, kayıtlı veli dilekçeleri, telefon yoklamaları, telefonlar, evet yoklama dedik ve telefon indirme uygulamasında olduğu bir programımızdı hatırlıyorsak. Bunun tabii ki yeni özellikler de eklendi devamsızlıkla alakalı. Onunla alakalı daha sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.